Ya hatun bir şey diyeceğim. Biz bu çocuğu böyle çağırdık ama... Yani böyle kendi kızını baş göz etmeye çalışan bir baba formülü çok bana uygun değil yani.
Ne yapalım İsmet? Kıza bıraksak bir şey olacağı yok. Kaç yaşına geldi? Ben artık mürüvvetini görmek istiyorum.
Kaç?
Nasıl?
Kaç yaşına geldi dedin ya. Bizim kız kaç yaşına geldi?
Hadi bakalım. 89'da sen tarlayı satıp Emine ben niyeti bozdum diye geldin. O gece.
Big Bang'den başla ya. Big Bang'den başla. Oradan gel. Allah Allah. Kızın doğum yılını hatırlamaya çalışsana.
Ay tamam. İşte o da ondan birkaç ay sonra.
Ya hadi matematiğin kötü. Biyolojiyle de mi aran yok?
Günaydın.
Uy. Uyanmış benim çocuğum, aferin.
Uyandım ama hesapladığımdan bir 20 dakika geç uyandım anne.
Ne hesabı lan?
Baba beyninin %100'ünü verimli kullanmak için 8 saat uyuman gerekiyormuş.
Bak 20 dakikayla mal oldu oğlan. Görüyorsun değil mi?
Uğraşma çocuklar, hadi didişmeyin. Annem hadi bir elini yüzünü yıka, kendine gel. Çocuk gelecek birazdan.
Ya bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum ama bana yanlış geliyor ya. Bu saatte sabahın köründe tanışmaya mı gelinir ya? Ayrıca ne bu genişlik?
Bir şey demeyeyim demeyeyim dedin ya. Keşke orada kalsaydın lan.
Bilmiyorum, şu an beynimin %60-70'ini kullanarak bana yanlış geliyor.
Tamam, tamam annem, haydi git.
Bence yanlış.
Tamam, hadi.
Çocuk atomu parçalamakla arasındaki tek engelin 8 saatlik uyku olduğunu zannediyor.
İsmet bırak şimdi Teo'yu. Hakikaten kıza nasıl söyleyeceğiz?
Bilmiyorum ya. Vallahi zaten bak benim de içime sinmiyor ama yani bir şekilde de söylememiz lazım. Sonuçta onun da bir izzeti nefsi var.
Tabii.
Düzgün bir şekilde böyle uzun uzun düşünüp böyle hemen söylememek lazım. Biraz düşünelim.
Tabii.
Günaydın.
Kızım Gencer seninle tanışmaya geliyor. Ne yapayım? Bir anda girdi içeri. Vakit mi oldu? Allah Allah.
Ne diyorsunuz ya? Gencer kim?
Annem manita yapmış. Yok sana ya sana. Çocuk düşürmüş.
Oğlum.
Yok bulmuş erkek. Erkek değil mi?
Teoman, acaba konuşamayacaksan konuşmasan mı oğlum yani? Öyle bir şey mi bu ya?
Ya siz ne çeviriyorsunuz ya?
Sen kaç saat uyudun?
4,5-5.
Hayatta anlamaz. Uğraşmayın. Bence uğraşmayın.
Neşe, bizim Fevziye'nin mimar oğluyla seni baş göz edeceğiz.
Dedim işte erkek.
Anne ne diyorsun ya babamın yanında?
Neşe, Neşe tamam yavrum, kızım. Annem bana düzgün bir dille anlattı. Güzel de bir çocukmuş. Yani o yüzden sen hiç şey yapma dedim. Ben de madem öyle çocuk bir kahveye gelsin dedim.
Heh, baban öyle deyince ben dedim ki kahve olmaz.
Doğru, kahve çok kalabalık olur. Giren çıkan belli değil. O yüzden dedim dükkana gelsin.
Bu söylediği bana hiç mantıklı gelmedi. Sonuçta dükkana da giren çıkan belli değil, değil mi?
Bana da mantıklı gelmedi dedim. Çeşme başından mı buluşsak acaba dedim.
Ya ne diyorsunuz? Çocuk nerede?
Kapıda.
Kapıda mı? Bakayım. Vallahi kapıda. Sen biraz bekle.
Ne yapıyorsun?
Ya belki istemeyecek kız.
Allah Allah. Ne diyorsun, girsin mi içeri?
Ya anne hiç içime sinmiyor ya. Ya bu devirde görücü usulü mü kaldı?
Kaldı. Allah'tan da kaldı. Sana kalsa olacağı yok. Instagram'da 3 takipçim var. Üçü de biziz kız.
2.
Niye?
Ben dün çıktım takip.
Baba niye ya?
Kızım Facebook'a giren dayılar gibi böyle saçma sapan webcam'den fotoğraflarım var ya.
Ya bir dur ya Allah Allah.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Girsin mi?
Yani bilemedim anne şimdi üstüm nasıl? Ha?
Kötü, kötü.
Ha? Vallahi emrivaki yapıyoruz bana ya. Şş, gözlerim şişme. Ha?
Ha?
Tanımam etmem çocuğu şimdi. Makyaj mı yapsam? Ha?
Sanki lazım gibi ha?
Makyaj mı yapsam? Ya o kadar da gelmiş ya. Baba sana fön mü çeksek ha?
Ah!
Git bir üstünü değiştir. Bir şeyler yap kendine baba.
Tamam, tamam, tamam Neşe.
Düzgün giyin bir şeyler yap.
Neşe, Neşe, Neşe. Tamam kızım sakin ol. Sen git bir üstünü değiştir gel. Hadi bakalım.
Tamam sen öyle diyorsan verdim gitti baba.
Bizim kıza şöyle bir alıcı gözle baktım da bizim damat seçme gibi bir lüksümüz yok.
Öyle mi diyorsun? Bence oturalım üçümüz bunu uzun uzun tartışalım, tamam mı? Ya çocuk kapıda, çocuk ne konuşuyor? Açsana oğlum.
Tamam açıyorum ya.
Aç bakalım şu çocuk.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Buyur, bu senin için.
Benim için mi?
Hoş geldin Gencer, öp bakalım oğlum.
Hoş bulduk Emine teyze.
Çiçekler çok güzelmiş.
Senin kadar güzel değil Teoman.
Çocuk kaydırma yaptı ya. Bu da uyumamış belli.
Tamam hadi otur.
Ya kusura bakmayın, ben biraz heyecanlıyım da. Sınavda da böyle yapmıştım.
<laughs> Sınavda da mı kaydırma yaptın?
Yok, yanlış sınava girmişim. Üniversite sınavına girecektim, ehliyet sınavına girmişim.
Kazanabildin mi bari?
Yok ya, hiç beklediğim yerden gelmedi sorular.
<laughs> Neden acaba? Bu da salak, bizimkiyle iyi anlaşırlar.
Nasıl olmuşum anne?
İşte prenses. Prensesimiz de geldi. Ay. Gel güzel olmuşsun kız, ben beğendim. Daha kötü bekliyordum. Sağ ol. İşte bak Gencer oğlumuz, seninle tanıştırmak istediğimiz. Gencer'cim bu da bizim Neşe. Bir tanışın bakalım. Hadi bakalım. Neşe'cim bir merhaba mı desen?
Merhaba.
Demese miydi acaba?
Merhaba. Ben seni uzaktan tanıyorum aslında.
Yok, yok öyle bir şey tanımıyor beni baba. Yok tanımıyorsun sen beni.
Nereden tanışıyorsunuz ya?
Şeyden ya, yanlış anlamayın. Teknik lisede beraber okumuştuk biz. O yüzden uzaktan görmüştüm yani. Çok kalabalıktık yani. 600 erkeğe bir kız düşüyordu.
O zaman bir kıza da...
Teoman.
Kalk sen şöyle otur büyük. Buyurun buyurun. Oğlum ayakta kalma.
Buyurun.
Aferin.
Başlıyor şimdi mutfakta.